Cardano Türkiye Komünitesi'nin hazırladığı podcast serimizin yeni bölümünden herkese selamlar. Bugünkü bölümümüzde dijital paralar arasındaki farklar ve bu farkları etkileyen unsurlar üzerinde duracağız. Yeniliklerin, toplulukların gücünün ve inancın onlara nasıl bir yol haritası ve gelecek sunduklarına dair fikirlerimizi paylaşacağız. Cardano diğer kripto paralardan farklı mı? Nasıl farklı? Bunlara değinmeden önce iki önemli kelimeyi açıklayalım. İş kanıtı ve pay kanıtı. Yani İngilizcesiyle Proof of Work ve Proof of Stake. Biraz teknik gibi görünse de merak etmeyin. Geride kalan bölümlerimizde olduğu gibi her şeyi olabildiğince net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İş kanıtı yani Proof of Work'te madenciler yani işlemci gücü yüksek olanlar karmaşık matematik problemleri çözerek işlem yaparlar. Bu bir sınav gibi düşünülebilir. Ne kadar hızlı ve doğru çözersen o kadar iyi. Bunu yüksek sesle müzik dinleyerek ders çalışmaya benzetebiliriz. İyi bir not almak için çok çaba sarf etmek gerekiyor ama enerji tüketimi de çok oluyor. Pay kanıtı yani Proof of Stake ise biraz farklı. Siz bir miktar kripto parayı kilitleyerek işlem yaparsınız. Yani ne kadar paranız varsa o kadar söz hakkınız var. Bu daha çok bir aile toplantısı gibi. Ne kadar büyük bir aileye sahipsen o kadar çok etkileşimde bulunabilirsin. Enerji tüketimi de minimumda olur. Özetle iş kanıtı enerji harcar ama pay kanıtı enerji dostudur. Cardano'nun tercihi enerji dostu olan pay kanıtı yani Proof of Stake'tir. İş kanıtı ve pay kanıtı kavramlarından bahsettiğimize göre şimdi bu iki sistemin ana farklarına ve neden Bitcoin gibi kripto paraların birini, Cardano'nun ise diğerini kullandığına odaklanacağız. Proof of Work yani iş kanıtı sistemi bir matematik öğretmeni gibi düşünülebilir. Çok zor sorular sorar ve cevabı bulan ödül alır. Ancak bu öğretmenin çok fazla enerji tüketmesine yol açar. Bunu sanki tüm mahallenin aynı anda elektrik süpürgesini kullanması gibi düşünebiliriz. Elektrik faturası kabarık olacaktır. Madencilerin de bu yarışta olması kimin kazanacağını belirlemek için sürekli bir rekabet yaratır. Proof of Stake yani pay kanıtı sistemi ise daha çok kütüphaneci gibidir. Sadece kütüphaneye en çok kitap bağışlayan kişiye hangi kitapların alınacağını belirleme şansı verilir ve bu çok daha az enerji tüketir. Enerji tasarrufu yapan bir lamba kullanmak gibi hem iş görür hem de faturayı düşürür. Madencilik yarışı yoktur. Yani sürekli bir rekabet ve zorluk gerektirmez.
Hangi bloğun onaylanacağını belirlemek için paraları kilitleyen kişilerin arasında rastgele seçim yapılır. Özetle iş kanıtı enerji yiyici bir matematik öğretmeni, pay kanıtı ise enerji dostu bir kütüphaneci gibi. Cardano enerji dostu olması için pay kanıtı sistemini kullanır. Hadi bir de Ethereum ve Cardano'nun bu konuda nasıl bir yol izlediğini karşılaştıralım. Ethereum şu anda kullandığı enerji tüketimi yüksek olan iş kanıtı sisteminden enerji dostu pay kanıtı sistemine geçiş yapmayı planlıyor. Bu yeni versiyona da Ethereum 2.0 diyoruz. Bunu eskiden benzinli araba kullanan birinin elektrikli bir arabaya geçmesi gibi düşünebiliriz. Hem cebine hem de çevreye daha dost. Cardano ise doğuştan pay kanıtı sistemini kullanıyor. Yani en başından itibaren çevre dostu ve enerji verimli. Toparlamak gerekirse iş kanıtı madencilik yapmayı ve enerji harcamayı gerektirirken pay kanıtı daha az enerjiyle aynı işi yapabiliyor. Bu yüzden yeni kripto para projeleri genellikle Proof of Stake yani pay kanıtını tercih ediyor. Bu en önemli 3 kripto paranın izledikleri rotayı tarif ettikten sonra gelin şimdi de aralarındaki farklara bakalım. Bitcoin. Eski ama sağlam. Bitcoin, iş kanıtı adı verilen konsensüs algoritmasını kullanır. Bu algoritma yoğun enerji kullanımı ve yavaş işlem onaylarına neden olabilir. Eski model bir araba düşünün. Güvenilirdir ama yakıtı oldukça fazla tüketir. Ethereum ise şu anda iş kanıtı kullanıyor ama gelecekte pay kanıtına geçiş yapmayı planlıyor. Yani daha enerji verimli bir yol izlemeyi hedefliyor. Eski tip bir ampulü enerji tasarruflu bir ampulle değiştirmeyi düşünen biri gibi. Cardano ise Ouroboros adlı pay kanıtının geliştirilmiş bir versiyonunu kullanıyor. Bu sayede hem enerji tasarruflu hem de sürdürülebilir bir blok zinciri oluşturuyor. Bu fabrikadan çıkmış enerji tasarruflu yeni model bir araba gibi. Hem çevreci hem de etkili. Bitcoin temel bir dijital para birimi olarak kullanılıyor ve akıllı sözleşmeleri doğrudan desteklemiyor. Burada odak güvenlik ve ölçeklenebilirlik. Bu sadece telefon görüşmesi yapabilen eski model bir cep telefonu gibi. Temel ama işini iyi yapıyor. Ethereum ise akıllı sözleşmeler ve merkezi olmayan uygulamalar için bir platform. Ethereum 2.0 ile enerji verimli bir geleceğe de adım atmış olacak. Örnekleyecek olursak akıllı bir telefon gibi hem arama yapabilir hem de uygulamalar sayesinde birçok şeyi gerçekleştirebilir. Cardano, Plutus adlı özel bir dili kullanarak akıllı sözleşmeleri daha güvenli ve etkili bir şekilde işlemeyi amaçlıyor. Dil öğrenme uygulamaları sayesinde yabancı bir dili kolayca öğrenmenizi sağlayan akıllı telefonlar gibi. Hem etkili hem yenilikçi.
Akıllı sözleşmeler ve merkezi olmayan uygulamalar, kripto paraların sadece bir ödeme aracı olmaktan çıkararak hayatımıza çok daha farklı yollarla girmesini sağlıyorlar. İster bir rezerv varlık, ister bir merkeziyetsiz uygulama platformu, isterse bir yenilikçi akıllı sözleşme aracı olsun. Her bir kripto para birimi kendi vizyonu ve misyonu doğrultusunda bir gelecek inşa ediyor. Geleceğin ne getireceğini kimse kesin olarak bilemez ama bir şey kesin. Kripto paralar hayatımızda daha fazla yer bulacak ve bu alandaki yenilikler sadece finansal değil, toplumsal dönüşümleri de beraberinde getirecek. Dijital bir tablo gibi düşünün. Her bir kripto para bu tabloya farklı renkler ve dokular katıyor. Ve bu tablo her geçen gün daha da zenginleşiyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.